Merhabalar, 7 Days modunun 17. bölümüne hoş geldiniz. Şöyle bir arkadaş kovalıyor bizi. Tam kış bölgesine geldim. Trader'a yaklaştım ama tam vurma vurma. Mamon nasıl bir tipi adı varsa vurursa yamultacak gibi geliyor ama öyle artık. Durun çocuklar, siz ufaksınız. Biraz büyüğünüzle ilgilenmem lazım. Şimdi level'ları XP'ye versem mi bilemedim. Çok hızlı gelişir miyiz? Gelişirsek bizim için sıkıntı olur mu? Şimdi şunlara bir bakalım. Oku bunları. Mandal çok güzel oldu. Şey ne bu? Matkap. Dur vurma. Vurma tamam. Seninle de görüşeceğim. Vurma. Ben idareten kırmızı mermilerden aldım yanıma. Diğer mermiler azalmıştı. Şunlara da bakalım da. Biraz bir mermi stoğu yapmamız lazım. Şimdi level kısmında burada loot değil, experience. Aynen. Level aldıkça buna verelim. Bizim daha hızlı level almamızı sağlayacak. Biraz hızlı gelişeceğiz ama biraz yavaşladık gibi sayılır. Hızlı gelişmemizde çok bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ve girelim şuraya. Bununla bir görüşelim. Buradan bir görev alalım. Bu bölümü bu karlı bölgede geçiririz. Buralar ben bir lootlayayım seriden. Sonra Trader Bey ile konuşurken görüşürüz. Ve bir iş uzak veriyorsun. 4 kademe modlu görev veriyorsun. Diğerleri bir sıfırlayalım bakalım. Yakından modlu görev varsa ondan alırız. 495 kademe 4. Olur.
And carnage go together like sham and moonshine.
Deneyelim bakalım burada karlı bölgede 200 oyun aşamasıyla nasıl olacak. Bu arada motoru tamir etmekten bıktım artık. Çok hasar yiyor. Sürekli tamir ede ede malzeme bırakmadı. Bütün bantları neredeyse onu harcıyorum. Ve matkabı bulmuşken biraz bir araç parçalaya parçalaya geldim buraya. Hurdacıya da verdiğimiz için bayağı hasarımız güzel. Uğraştırma işte kırmayla. Neyse gelsinler, geleni karşılarız. Sıkıntı olmaz. Şunu kaç kişi geliyor, nereden geliyor? Niye gelen yok? Neyse işimize gelir. Görev hemen şurası zaten. Şuradan bir iki araç daha alalım oraya geçerken. Önümüze çıkan araçları. Malzeme olarak çok bir sıkıntımız kalmayacak. Dur dayıcım. Sen bir sakin ol. Senin görev başlangıcın o taraf. Ayı. Sen ayıyı yemeye geleceksin değil mi? Terbiyesiz. Dur, onun eti bize lazım. Etten ziyade yağ yemek tarifleri için daha fazla lazım. Bunlardan herhangi bir ekstra bir şey alamıyoruz değil mi? Alamıyoruz. Üstümüze bakalım. Okunacaklar. Geri kalanını motora bırakalım. Görevimize başlayalım. Haydi bakalım. Artık kitapları parçalamayla uğraşmayacağım. Gördüğüm her şeyi okuyorum. Maksat XP olsun. Deneyim puanı olsun. Mermimiz yeterli olur mu? Emin değilim. Şöyle pompayla başlayalım da. Gerçi modlu bina değil. Öyle aşırı zor olacağını sanmıyorum. Modlu binalar zor oluyor ama Nereyi gösteriyorsa oradan devam. Senden de bir çelik alalım. Hatta yanımızda para var. Şuradan da bir ganimet şekeri alalım. Ganimet artsın varsa takas, patlama, düşme, madencilik, yiyecek, sağlık, yiyecek maalesef yokmuş. Ofis boş, sakin lütfen. Şöyle bir sıraya geçin. Nasıl yani? Üçü arka arkayayken sıkıp ortada kalıyor, diğer arkadaki nasıl ölüyor acaba? Anlatmak ister misin? Evet, ne taraf? Yol göster. Işık. Ve bir yerden düşeceğiz mi? Kıralım mı burayı? Böyle level'ımızı da aldık. Bunu da şuradan. Bunu direkt 7 yapsak mı? Yok ya. Önce odaklandığımız yeri bitirelim. Sonrası daha kolay olacak. Dayı nereden geldi? Çok çeyrek merif olmaz şimdi. Sen neredesin? Ne yapıyorsun?
Yani canlı yayında neler gördük, neler öğrendik, ne duruma geldik, bayağı sıkıntılı. Sıyrığımızı bir giderelim. Buradaki level kuvvetteki nerede bu? Burası oyun aşamasıymış. Biz buraya kadar geldik. Canlı yayın serisinde yani 1500 aşamadayız ve öyle zombiler geliyor ki bayağı sıkıntı. Bu arada ara ara hatırlatayım, her gün aynı bu kanalda saat 22'de canlı yayınımız var. Gelirseniz mutlu olurum efendim. Bıçağı basmadık basmadık, sonunda yüksek level'ını attım. Dedi senin basacağın yok. Zaten kullanmıyoruz da üstümüzde işte öyle ekmek çıkarmaya kalsın. Bunu parçalasak ne veriyor bize? Demir veriyorsun, gerek yok. En ummadık çöplerden en ummadık şeyler çıkabiliyor. Çöpçülük bizim işimiz. Çöpçülüğe devam. İki kuş var. Çekilir misin kapının önünden? Köpek, kuş, muş. Dur. Sakin, sakin. Sen ne ara geldin?
Bir de şu kuşları vurabilsem. Oğlum içinden mi geçiyor? Ne alaka? Manyak mısın nesin? Ona şunu. Ya bu kademede bu lootlar saçma ya. Bu ne ya? Tamam çok aşırı zor değil de ama onu da vermezsin yani. Kademe 4. Neyse. Vardır bir bildiği diyelim. Delgi burada maalesef işe yaramıyor. Yani yarıyor ama yaramıyor. Şu an elimizde zaten çeliğimiz var. Sonra titanyum falan derken yükselip gidecek. O yüzden delgiyi büyük ihtimalle satarız. Şuradan atlasak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şimdi bakalım ne veriyorsun?
Good. It's always good to be back in ordinance.
Çelik alıyoruz. Ver çelik ver düz çelik. Gel sen de gel sen de satarsın. Ver şimdi bize başka bir de normal alalım ya. Normal parazit temizleme.
I've got some. I envy you. Nothing better than putting the dead back in the ground.
Ben buraları unutmuşum. Diğer tarafları lootladım hep tarafı ama hadi bakalım hızlıca gidelim. Onu da seriden yapalım. Buradan bize güzel kitap çıkar ama şu anlık çok bir kitap sıkıntımız yok gibi. Bakalım. Fazlası da göz çıkarmaz. Şöyle yiyelim şunları, bir yer açalım kendimize. Bunları da biraz sonra yeriz. Siz gidebilirsiniz. Hadi siz de gidin. Okey. Biz bunu toplamışız. Burada tekrardan spawn oldu. Sonra şey yaparız onu. İçeride 2, 4, 5, 6 olur. Sıkıntı yok. Bu arada mermimiz daha azdı. Biraz mermi kasmışız. Güzel. 7.62 çıkmamış ama ona da yapacak bir şey yok. Şöyle biraz kapıyı kapattım. Kapıyı kapattım. Çık. Biraz dışarıdan savaşacağım. Pompalı çünkü blok hasarı fazla vurduğu için içeride kitapları parçalamayalım. Ölmeyen mi var? Evet.
İnsan gibi kapıdan gelsene. Şöyle seriden loot hepsini toplayacağız sonra. Ben buraya silahla bir girseydim etrafı darmadağın ederdim. Ona eminim. Takılma. Bazen böyle anlık takılmalar yapıyor. Sebebini bilmiyorum ama biz mi fazla güçlendik yoksa görevler zorlamıyor mu anlamadım. Ya da canlı yayından çıkıp oradaki zorluktan sonra burası kolay geliyor da olabilir. Sıyrığımızı bir düzeltelim. Canımız inmiş biraz daha. Keşke şu level'ı verip de devam etseydik. Önce şunu bir verelim de zararın neresinden dönersek kar diyelim. Şu anda experience'ımız ekstra %15'e kadar çıktı. Şunları da bir okuyalım. Burada çoğu şeyi hallederiz. Bir tanesi bitti bile. Güzel. Hatta seni buraya gönderdik mi? Tamam. İçeride birileri var. Siz buraya ne güzel sıraya geçmişsiniz. Evet, arkayı sağa solu kırdım, dağıttım. Öl hala yatıyor orada ya.
Aldık level'ımızı. Şuradan bir experience daha. Güzel. Yüzde kaç oldu? 20 oldu. Tamam. Sakin olun. Gördünüz mü burayı? Görmüşsünüz. Sen büyüdüğünde bana bıçak mı çekiyorsun? Orada uyanmayanlar var. Orada bir şeyleri kırıp dökmek istemiyorum. Gelin dışarıya. Fazla gelme lan. Biraz kalabalık varmış. Çözeriz. Sakin. Yani şahsen bu görev biraz önceki modlu görevden daha zor. Kırmızı kırmızı görünce ben de modlu görevler daha sıkıntı olur diye düşünmüştüm ama ablacığım sakin, elinde bıçakla geziyorsun. Bir yerimize batacak. Bu neymiş? Bu baltanın en gelişmiş blok hasarı çok güzel. Şunu alalım. Modlarımızı çıkaralım. Nasıl yani? Yakıncı silah, silah feneri takmak nasıl bir mantık acaba? Seni tak, seni tak, seni tak, merak ettim. Takınca etrafımı aydınlattı o. Tamam, balta işimiz de okey. Sen de gidebilirsin. Alan temizde daha duruyor. Analot orada.
Güzel, level'lar hızlanmaya başladı. Hatta şunu tekrar verelim. Bu bizi aşırı rahatlatır. İleride sıkıntı çıkarır mı bilmiyorum ama şu anlık keyfini çıkarmaya bakalım. Burada kimi atladık acaba? Loot'un önüne geçince yukarıdan düşecekler. Ne olacak? Şurada köpek falan çıkabilir. Bundan sonra seninle de çok uğraşmayacağım. Kırıldığın anda ya da hiç anahtarla uğraşmaya bile gerek yok. Bak böyle konuşuyorum ya, açılacak lan. Ana lootlar her zaman gibi leş. Şunun içinden mi çıkacaksınız? Güzel loot. Kurt çıkacak değil mi? Yok, kalabalık burası. O da bir loot'tan var yoksa. Bazı binalarda böyle birkaç yere loot koyabiliyorlar. Bu moda özel. Bakalım bakalım. İki burada var. O tarafta var. Yerde var. Burada dörtmüş. Tamam tamam, sakin sakin. Çok vurmayalım lütfen. Kavga etmeyelim sonra. Çok yavaşlattınız. Hayır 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 hayır. Tamam. Şimdi şöyle düşünelim buraya. Tamam tamam, ben istemedim. Sakin. Alışmıştım bandajsız oynamaya. Tamam vurma işte. Var mı ölmeyen? Güzel. Bu da tamam. O zaman ana lootluk bir şey yok. Burası ana loot. Evet. Bina tamamdır. Kitaplarımızı bir okuyalım.
Üstümüzde iyice dolmaya başladı. Bir tur daha hallederiz herhalde. Nereden çıkıyoruz? Şuradan şöyle, buradan böyle. Ayağımız burkuk. Kullan. Yorgunmuşuz, bir vitamin. Keşke bizim yorgunluğumuz da öyle bir vitaminle geçse. Neyse. Gir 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 gir. Tamam. Verelim görevimizle. Sen bize level aldırır mısın?
That was some good work.
Bir ihtimal. Şu kap bize lazım olacak. Kabı alalım. Şu içeceği de alalım. Bunu da kullanırız. Level aldırmadı. Sıkıntı yok. Şöyle bir temizleyelim. Bizim evin o taraf neresi oluyor? Güneydoğu. Görevleri sıfırlayalım. Güneydoğu tarafında bir iş denk gelirse gömülü malzeme çok daha iyi olur. Gerçi nasıl olsa geri geleceğiz. Şuradan satılacakları bunu satalım.
Guns, ammo, knives.
Testlere gidebilirsin. Delgi.
Happy trails and happy hunting.
Bunları onaralım da daha iyi paraya satarız. Sen para da etmiyorsun da neyse.
Jen sells hope in a bottle.
Az çok demeyelim. Boş geçmeyelim. Şöyle şunları da gönder buraya.
I sell certainty in a bullet. You made a great decision.
Geri kalan dursun. Sen de alacağımız bir şey var mı peki?
You waste my time.
Burayı bir kontrol edelim.
I'll feed you to the zombies.
Lazım olanları alalım. Neler var neler yok. Şu mortardan bir tane lazım. Neyimiz eksikti emin değilim ama bunu kullanırız. Yemek masası gibi bir şey yaptım çünkü. Mod olarak kullanacağımız başka bir şey yok. Diğerlerinden var. Bunların yarısını zaten biz sattık. Sen bize kobaltı veriyorsun. Çeliği veriyorsun. Bundan sonra parayı bu şekilde değerlendirelim. Diğer türlü üstümüzde gezdirip duracağız parayı. Çünkü silah sıkıntımız yok. Alacak olsak da zaten bizdekinden kötü silahlar. Şunları da alalım. Onun haricinde bunu üretiriz. Buna gerek yok. Baruta gerek yok. Buradan da sizlere gerek yok.
Packing heat is always a good idea.
Tamamdır. O zaman bu bölümde bu kadar olsun diyelim. Eğer buraya kadar izlediyseniz, hoşunuza giderse bir beğenip yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Bir de abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Şimdi herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.